Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir öğretmenimiz hakkında konuşacağız. Cumhuriyet döneminin çok yönlü bir kişiliğe sahip, seçkin bir eğitim, kültür ve siyaset adamı olan Hasan Ali Yücel'i anlatacağız. Ülkemizin modernleşme sürecinde önemli rol oynayan, pek çok programa öncülük etmiş, çokça eser kaleme alan bir büyüğümüz. Eğitim sisteminden kültürel faaliyetlere, siyaset sahnesinden toplumsal hayata kadar geniş bir alan, alanda etkin oldu. Bu nedenle anılmayı fazlasıyla hak eden bir cumhuriyet büyüğümüz arasında yerini alır. Hasan Ali Yücel bundan yüz yirmi bir yıl önce on yedi Aralık bin sekiz yüz doksan yedide İstanbul'da doğmuştur. Babası Ali Rıza Bey, annesi Neyire Hanım'dır. Baba tarafından Giresun Görelelidir. Anne tarafı ise üçüncü Selim zamanında yaşamış Kaptan İsmail Tosun Ağa'ya kadar uzanır. Neyire Hanım'ın ailesi ise Tekirdağ'ın Dedecik köyü eşrafındandır. Hasan Ali'nin annesinin babası Japonya seferi dönüşü gerçekleşen Ertuğrul faciasında yaklaşık beş yüz mürettebatıyla birlikte yaşamını yitiren Ertuğrul Fırkateyni kaptanı Kaptan Ali Bey'dir. Hasan Ali varlıklı bir ailede dünyaya gelir, tek çocuktur ama hayli geniş bir aile ortamında büyür. Babasının son derece otoriter, aynı zamanda dürüst ve ahlaksızlığa karşı tavizsiz duruşu olan biri olduğunu söylememiz gerek. Hasan Ali'nin haksızlıklara karşı duruşu ve kendi zararına dahi olsa dürüstlükten ayrılmaması babasının bu özelliklerinden kaynaklı olmalı. Ali Rıza Bey, posta ve telgraf nezaretinde müfettiş olarak görev yapmaktadır. Bir süre sonra iş ortamında sorunlar yaşar, görevinden istifa eder, hatta aile değerli eşyalarını satmak zorunda kalır. Hasan Ali'nin kişiliğinin oluşmasında Mevlevi disiplininin de etkisi vardır. Çocukluğunun ilk yıllarında ailesiyle Merkez Efendi Mahallesi'ndeki Yeni Kapı Mevlevi Hanesi'ni ziyaret eder. Burada izlediği mistik, makam ve fasıllar, dönüş törenleri onun müzik yeteneğinin de belirginleşmesini sağlar.
Çevrede müzik üstadı olarak tanınan Mehmet Celalettin Dede Efendi'nin yönettiği müzik mektebinde eğitim de alır. Hasan bin dokuz yüz birde daha dört yaşındayken Laleli'de Yol Geçen Mektebi'ne kaydedilir. Yazı yazmayı çok sever. Kendi kendine yazı yazmayı öğrenir. Aynı zamanda doğuştan bir öğretmendir. Edindiği bilgileri evde kimi bulursa onlara anlatır. Hasan Ali'nin eğitim yaşamı bin dokuz yüz bir yılında dört yaşındayken verildiği Laleli'de Yol Geçen Mektebi'nde başladı. Ardından ailenin Gümüşsuyu'na taşınması üzerine Topkapı'da Taş Mektep'e kaydedildi. Yol Geçen Mektebi'ndeki sistemde öğrencilere okuma öğretildikten hemen sonra eğitim, dini metinlerin Arapça olarak okutulmasıyla sürdürülürdü. Hasan Ali, belleğinde olumsuz iz bırakan bu okulda izlenen yöntemlerle normal bir çocuğun bile aptallaşabileceğini belirtmiştir. İkinci okul Taş Mektebi de falaka ve benzeri katı ceza yöntemleri nedeniyle sevmemiş, ancak bu dönemde onu mutlu kılan taşındıkları köşkün konumu ve komşuluk ilişkileri olmuştu. Yol Geçen Mektebi ve Taş Mektep'te verimli bir eğitim alamayan Hasan, bin dokuz yüz altı yılında dokuz yaşındayken Yusufpaşa'daki Mektebi Osmani'nin ikinci sınıfına kaydedildi. Derslerin farklı öğretmenlerce okutulduğu, öğrencilerin sıralarda oturduğu, öğretimde kara tahta ve haritaların, resimli kitapların kullanıldığı bu okulu benimsedi, sevdi. Beş yıl öğrenim gördüğü bu okuldan üstün başarıyla mezun olduktan sonra Vefa İdadisi'ne girdi. İdadi yani lise yıllarında ülke sorunlarına ve siyasete ilgisi yoğunlaştı. Aslında Hasan Ali siyasetle küçük yaşlarda Mevlevihane'nin meşrutiyet yanlısı ortamında tanışmıştı. İkinci meşrutiyet ilan edildiği günlerde ise Celalettin Dede'nin yeğeni, ilk Hürriyet Hocam dediği Nutku Efendi'den özgürlüğün anlamını öğrenmiş ve bu düşünceyi savunan İttihat ve Terakki'ye yakınlık duymuştu. Lise yıllarında ülke sorunları konusunda düşünmesini sağlayan temel gelişme, Balkan Savaşı'yla Osmanlı Devleti'nin Rumeli'yi kaybetmesi oldu. Hasan Ali bu dönemde okuduğu Japonya'nın kalkınmasını konu alan bir kitabın üzerindeki etkisinden söz etmiş, öğretim seferberliği konusundaki inancının da bu kitabın etkisiyle oluştuğunu belirtmiştir.
Öte yandan çocukluğunda Bulgaristan göçmeni Mustafa Dayı'dan dinlediği göçmenliğe ilişkin acı hikayeleri henüz unutmamışken bu gerçeklikle yine Balkan Savaşı döneminde yüz yüze geldi. Rumeli göçmenlerinin durumundan duyduğu üzüntü, Hasan Ali'nin ülke sorunlarına ilgisinin bir diğer ifadesi olarak on yedi Ekim bin dokuz yüz on üç tarihli Mektepli dergisindeki ilk yazısına yansımıştır. Henüz liseyi bitirmemişken Birinci Dünya Savaşı nedeniyle askere çağrılan Hasan Ali, bin dokuz yüz on beş ve bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında yaklaşık üç buçuk yılı ordu görevinde geçirdi. Terhis edildikten sonra İstanbul Darülfünunu bünyesindeki Hukuk Fakültesine kaydoldu. O dönemler liselerin son sınıflarından askere alınan öğrencilere bu konuyla ilgili bir hak tanınmıştı. Bu sayede hukuk fakültesine girmişti. Hukuk fakültesindeyken hocalarından Celalettin Arif Bey ile yaptığı bir tartışma nedeniyle hukuk öğrenimini bıraktı. Öğrenim yaşamının bundan sonraki evresinde Edebiyat Fakültesinin felsefe şubesine kaydolarak yatılı bir yüksek öğretmen okulu olan Darül Muallimin Aliye'nin öğrencisi oldu. Öğrenim gördüğü yıllarda da yine boş durmadı. Tasviri Efkar ve İfham gazetesi için muhabirlik yaptı. İlk şiirlerini yine öğrencilik döneminde Dergah mecmuasında yayınladı. Hasan Ali, ülke işgallerini protesto amacıyla düzenlenen miting ve eylemler içinde de etkindi. Milli mücadeleyi destekleyen çevre içinde yer aldı. Yaşamı boyunca sarsılmaz bir dostluk sürdürdüğü Yakup Kadri Karaosmanoğlu ve Ahmet Hamdi Tanpınar'la bu çevrede tanıştı. Ülke sorunlarının özgürlük ortamında tartışıldığını belirttiği, Milliyet, Edep ve Medeniyet Mektebi olarak nitelendirdiği Türk Ocağı'nın çalışmalarına etkin biçimde katıldı. Hasan Ali bin dokuz yüz on dokuz yılında başladığı felsefe öğrenimini bin dokuz yüz yirmi bir yılında üstün başarıyla tamamladıktan sonra ders ücreti karşılığı öğretmenlik, ardından fakültede memurluk yaptı. bin dokuz yüz yirmi iki yılı sonunda öğretmen olarak atandı. İsmail Hakkı Baltacıoğlu'nun Talim ve Terbiyede İnkılap adlı kitabının satırlarına yansımış kültür ve terbiye ruhunun öğretmen olma kararını değişmez kıldığını belirten Hasan Ali'nin ilk görev yeri İzmir Erkek Muallim Mektebi oldu.
Türkçe ve edebiyat öğretmeni olarak görev yaptığı İzmir yıllarında Refika Hanım'la evlendi. Vasıf Çınar, Nafi Atuf, Rıdvan Nafız gibi önemli eğitimcilerle birlikte Türk Ocağı ve Muallimler Birliği'nin kuruluşuna, Türk Sesi gazetesinin çıkarılmasına öncülük etti. Yönelttiği soruyla belleğinde iz bıraktı Atatürk'le ilk karşılaşması da İzmir'de gerçekleşti. Bu karşılaşmada Hasan Ali Atatürk'e medreselerin akıbetini sorar. Böylesi kullanım ömrünü tamamlamış bir müessesenin artık sürdürülemeyeceğini, bu konuda kendisinin ne düşündüğünü Atatürk'e sormuştur. Cesaret isteyen bir sorudur. Atatürk de bu soruya karma eğitim ve eğitimde birlik, bununla birlikte medreselerin kapatılacağına yönelik bir sinyal vererek bu şekilde cevap vermişti. Hasan Ali bin dokuz yüz yirmi üç yılı sonunda eşiyle birlikte İstanbul'a döndü. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Kuleli Askeri Lisesi'ne edebiyat öğretmeni olarak atandı. Sonraki görev yeri İstanbul Erkek Lisesi ve Galatasaray Lisesi'ydi. Türkçe, felsefe, edebiyat derslerinin yanı sıra içtimaiyat yani sosyoloji ve malumat-ı vataniye yani yurttaşlık bilgisi dersleri verdi. Öğretmenlik yaptığı bu dönemde Milli Mecmua'da şiirleri, estetik ve edebiyat konulu yazıları yayımlandı. bin dokuz yüz yirmi altıda Can ve Canan adlarında ikiz çocukları oldu. Şair Can Yücel yani bin dokuz yüz yirmi altıda doğdu. Müfettiş olarak atandığı bin dokuz yüz yirmi yedi yılına değin sürdürdüğü öğretmenlik yıllarında Felsefe Elifbası Ruhiyat, Suri ve Tatbiki Mantık, Türk Edebiyatı Numuneleri adlı kitapları yayımladı. Bu kitaplar Hasan Ali'nin kendi deneyimlerinden yola çıkarak eksikliklerini belirlediği alanlarda ilgili kesimleri bilgilendirme çabasının ilk örneklerinden. Hasan Ali bin dokuz yüz yirmi sekizde kişiliğine ve düşünce dünyasına yakınlık duyduğu Tevfik Fikret'in Tarihi Kadim doksan beşe Doğru adlı şiir kitabını Latin harflerine çevirerek yayımladı. bin dokuz yüz yirmi yedide Maarif Eminliği bünyesinde müfettişliğe atandı. Bakanlığın Teftiş Kurulu'nda görev aldığı bin dokuz yüz otuzda Fransız eğitim sistemini yerinde araştırmak üzere Paris'e gitti.
Kısa bir Londra gezisini de içeren bu dönemde Paris'te edindiği deneyimler ve gerçekleştirdiği çalışmalar onun Batı kültürünü daha da yakından tanımasını sağladı. Hasan Ali'nin bin dokuz yüz otuz iki yılında basılmış olan Goethe Bir Dahinin Romanı adlı yapıtı Paris'te Goethe üzerine yaptığı çalışmaların sonucudur. Fransa'da Kültür İşleri adlı kitabı da bu dönemdeki birikiminin ürünü olarak bin dokuz yüz otuz altıda yayınlanmıştır. Hasan Ali Paris'e döndükten sonra Atatürk'ün üç ay süren yurt gezisine katılmak üzere Maarif Vekaleti tarafından görevlendirildi. Ancak sözlerime burada bir virgül koymak istiyorum. Bu geziyi ve daha fazlasını serinin bir sonraki bölümünde anlatacağım. Şimdilik esen kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın efendim.
Habata. Habata.